Abdülkadir Geylani Hazretleri Fütuhu'l Gayb, Alemlerin Kapısı. Salik, ruhaniler zümresine ne zaman dahil olur? Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Bütününe düşmanlık etmedikçe, aza ve organlarının tamamına muhalefet etmedikçe, sende ruh var olmadan önce mevcut olan şeylerin tamamından, vücudundan, hareketlerinden ve duruşlarından, işitmenden ve görmenden, konuşmandan, kuvvetinden, çalışmandan, amelinden ve aklından ve ruh üfürüldükten sonra sende bulunan şeylerden, seni Rabbin Azze ve Celle'den ayıran perdelerin hepsinden kurtulmadıkça ruhaniler zümresine dahil olmaya tamah etme. Sen sırrın sırrı ve gaybın gaybı münferit bir ruh olduğunda batınında eşyaya yönelik bir muhalefet oluşur ve her şeyi düşman, perde ya da karanlık olarak ittihaz edersin. İbrahim Halilullah aleyhisselamın buyurduğu gibi, onlar benim düşmanımdır ancak alemlerin Rabbi benim dostumdur. Kur'an Şuara Suresi yetmiş yedi. Bu söz putlar için söylenmişti. Sen de bütününü ve cüzlerini diğer yaratılmışlarla birlikte putlar olarak düşün. Bunlardan hiçbirini isteme ve cümlesine de tabi olma. İşte o zaman sırlar, ledunni ilimler ve onun garaibi sana verilir ve cennette müminlerin sahip olacakları kudret kabilinden harikuladeliklere ve tekvine eriştirilirsin. Bu halinle sanki ahirette öldükten sonra yeniden dirilmiş gibi olursun ve sen külliyetinle kudret olursun. Allah'la işitir, Allah'la konuşur, Allah'la görür, Allah'la yakalar, Allah'la çalışır, Allah'la akleder, Allah'la mutmain olur, Allah'la sükûn bulursun. Onun dışındaki şeyleri gözün görmez, ondan başkasını duymazsın. Hadleri, emirleri ve yasakları muhafaza etmekle birlikte ondan başka varlık görmezsin. Hudutlardan bir şey sende delinirse bil ki sen fitneye düştün, şeytan seninle oynuyor. Derhal şeriatın hükmüne dön ki hevanın görüşü senden uzaklaşsın. Şeriatın şahitlik etmediği her hakikat zındıklıktır. Allah daha iyi bilir.